16. sorumuz yukarıdaki verilen koordinat düzleminde 4 birim karelik birinci şekil, 2 birim karelik ikinci şekil, bir şekil. Şu 4 birim, bu 2 birim kare. 1 birim karelik iki şekil. Yani şunlar 1 birim ayrı ayrı. İki şekil verilmiştir. Verilen 4 bağımsız şekil aşağıdaki verilen kurallara göre koordinat düzleminde ötelenecektir. Her şekil en az bir birim ötelenecektir. 4 birim karelik şekil ve 2 birim karelik şekil, birim karelik şekiller birer bütün olarak hareket edecektir. 4 ve 2 birimler, yani şunlar. Tüm şekiller son durumda koordinat düzleminin birinci bölgesinde konumlandırılacaktır. Son durumda şekiller 2 ve 3, 2 çarpı 3 birim karelik dikdörtgen oluşturacaktır demiş. Şimdi bunu arkadaşlar ayrı ayrı yapacağımız için biz şunu çok hareket ettirirsek tek parça olduğu için hepsini tek tek yapacağımıza mesela burada bunu bir yapmak bu kadar, bunu yapmak bu kadar. Ama bunu hepsini beraber yaptığım için biz en fazla bunları hareket edeceğiz. En az da şunları hareket ettirmeye çalışacağız. Çünkü ayrı ayrı. O yüzden biz bu şekli şuraya getirmeye çalışalım. Şu şey şöyle. Evet, buraya getirelim. Buraya getirmek için şu noktayı alırsak burası 1, 2, 3, 4, 5, bir de yukarı 6. Yani bunu buraya getirmek için 6 birim öteleme yaptık. 1. Şimdi şu şekli şuraya getirelim. Şu şekli şuraya getirelim. Şuradan da buraya 1, 2, 3 birim öteleme yaptık. Şu şekli şuraya getirelim. 1, 2 birim öteleme yaptık. Yani bu şekil burada oldu. Bu şekil burada oldu. Şu an bizim için 2'ye 3 kare oldu. Bunu da 2 birim öteleme yaptık. Yalnız şimdi birinci bölgede olacağı için şunu da mecburen öteleme yapacağız. Bunu da şuraya getirelim. 1, 2, 3, 4 birimde bunu öteleme yapacağız. Toplam bizim için 4, 10, 13, 15 birim öteleme yapabilirim. Doğru cevap Adana oluyor.